Magi Heaven'ın intelligence'ı düşük oğlum. Magi Heavy basmamız lazım zaten bizim.
Ama çok gider yani. 4K gidiyor bir tanesine, diğerine 800 coins gidiyor. Sürekli yaktığımız için
Ben bir iki tane çektim abi. İki tanesini bir deneyeyim bakayım.
Lan ne olacak oğlum, salak mısın amına koyayım ya?
Valla yine başla.
Ben bayaklıktan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de göğüslük almadım.
Basarsam veririm. Ha şimdi hangi scroll'la basıyoruz o önemli.
Şu an sana vermiyorsun.
10K mı?
En eziyle.
Common upgrade
Kumun.
Evet.
10K.
Kumman Enchant mı?
Aha, aynen 10K.
Abi inşallah. Bakacağız iş yani. Ben sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum bu. Gerçi tanesi 2.5 M olsa ne olur, 10 M.
Bir şey olmaz yani. Basarız herhalde ya. Herkes yersin kanka. İlla fazla parça geçeceksin zaten ya.
Kanka sonuçta şaka item yapacağız yani.
Vallahi ben 3 tane artı 6 bastım şu an.
Bu da bir item yani. Yapacak bir şey yok.
3 tane artı 6 bastım, şimdi alıp bir daha basacağım. Artı 6'lar biriktirip biriktirip basacağım da. Fazla çıkarsa veririm.
Ben artı 4'e basıyorum. Ananı sikim yanıyor amına koyayım.
Çünkü ne yanıyor? Deli gibi yanıyor hem de. Tüt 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 tüt.
Artı 5. Ananı sikim yandı. 2 tane artı 5 oldu.
7 ile 6 ile 7 arasında kaç MP oynuyor ki? 1 mi oynuyor, 2 mi?
Ya kanka artı 6 ile nereye çıkıyorsun ya?
Hayır. Artı 7 8 veriyormuş.
Oğlum yanıp duruyor bak şimdi, anasına söveceğim şimdi.
Artı 6'da 7 versin. Ne olacak? Bir MP için. Çok zamanımız gidiyor parası.
Ha sen şimdi göğüs bastın mı göğüs bize?
Ben göğsüm artı 7 şu an, kolluk artı 6, ondan direkt atacağım.
Sen nasıl basıyorsun ya? Bende niye hepsi patlıyor?
Şansım var yani. Hadi lan yandı amına koyayım artı 7. Ne?
Heh, güzel artı 6 yaptım bir tane. Ananı sikim yandı.
Yayından basıp satacak yok mu? Söyle istiyorsun. Belki yapan olur. Farm kafasında. Mantıklı bu arada basmak satmak.
Baba artı 7'sini yaptı bir tane.
Yapılır yapılır basın.
Dual artı 7 yaptı bir tane. Satılır abi hemen. 2M.
Sanırım Emre'nin bugunu buldum. Şimdi anasını sikeceğim.
Hadi Fero.
Hadi Fero kurtar bizi şu zulümden kanka. Tekle bas hepsini.
Bekle geliyor. Ya bu sefer de olmazsa anasını sikerim, bana bunu kimse bastıramaz. Ben size söyleyeyim dayı. Ben siktir olur gider ezik diğerlerini giyerim amına.
Yani saçmalamayın ya, bassın ya. Geçer illaki.
Aynen geçer kanka.
Şimdi 12 tane artı altı basacağım bak.
Zorlamalı.
12 tane.
Kanka ona iki tane artı alttan geçmezse vallahi çıkak ya. Çık ya.
Kim niye yanıyorsun ki? Geç işte, ne olacak?
Bu arada göğüslü olmayan var mı?
Benim.
Benim yok.
Tamam. Ya basmadım da.
Fazla mı bastın?
<laughs> Tamam.
Taşak mı geçiyorsun amına kodumun?
Gel kanka.
Onda da yok.
Bu ekip şaka yapmayı seviyor ya.
Öyle bir soru sor ki sanki basmış da verecekmiş gibi Tolga.
Benim 2-3 tane falan var herhalde satacak.
Ananı sikim yapma böyle bir şey. Bir tane artı altı oldu güzel.
Kardeşim lütfen geç la. Vallahi bizim çoluğumuz çocuğumuz bekliyor ya.
Ananı sikim yapma böyle bir şey. Yapma işte.
CZ'de bekleyenlerimiz var ya.
Yanıp yanıp durma orospu çocuğu, yanma işte artık. Bacını
Bak upgrade file deme. Upgrade yes. Yeşil.
Akıl sağlığımız yavaş yavaş bozuluyor.
olmayan sağlık bozulmaz amına koyayım.
Kardeşlerim bir tane göğüslük yedi oldu fazladan.
Tamam ben onu alayım hemen. Yoksa benim anam sikilecek kanka.
Sedat 4. parçayı bastın mı?
Yok kanka, yandı. Dördüncü çantadayım şu an ben.
Togo Dorian 17'deyim.
4,5 çantadayım ben daha dört.
Ananı sikim geçti sandım orospu
Sen bana bir
Oğlum çok para gitti
çocuğu.
kredi vereceksin gibi.
la.
Kaç para var senin üzerinde?
Abi yok vallahi intihar edeceğim la
Kanka
Bolluk bastım oh.
arkadaşım la.
18'e.
Bana bir 3M borç versene, CZ'de vereyim ben sana.
Bekle bir.
Togo neredesin?
Para yetmiyor ama.
Kanka Dorion 20'ye gelsene. İyi bastım bir tane.
Şimdi yapayım da kanka komple şubesini yenisine geçeyim vereceğim.
Tamam aldım bir tur.
Dur şimdi.
Benim don kol kafa kaldı.
Tanesi BM dediniz amına koyayım.
Ananı sikim az kalsın 8 atıyordum bacısın.
6M para gitti.
Ne bir hemen bırakıyorum?
3 parça var.
1,5 hem verek ya.
Bir MS 80 satmam bu arada bak.
Ben de satmam bu arada.
Yeter 2M yok. 1.5 2'ye çıkar.
Vallahi ben anlaştım Fero'yla. Doğru muyum Fero?
Dur dayı.
<laughs> Şimdi birazdan hayır. Ben de senin itemini basarım Fero'cum, anladın mı?
Ben bunu bassam.
<laughs> Dur ticaret okeyledi. Alayım da. <laughs> Oh be. Sonunda.
Yani ya.
Bitince şöyle atacağım trade.
Kanka yok kanka bir.
Beyler benim bir tek donlukla kafa donluk kaldı. <laughs> Kanka bende kafalık eksik de. Ben çözeceğim. Ben birazdan hazırım. 6M gitti ama olsun. 6-6.5 falan gitti ama hazırım ben yani. Tamam. Rahatladım. Ayaklığı kalacak HP ya artık. Durun dostlar, şu donluğa çok odaklanmam lazım. Çözmemiz lazım bu işi. Oğlum acaba HP mi basıyorduk biz bunlara ya? MP mi yani?
Kanka bunları da MP basalım. Baktık çok şey oluyor. Takılar MP, onları HP'ye çeviririz. Tak en azından şey değil, pahalı değil o kadar.
Kanka bir sorsam mıydık ya?
Ben sordum, o yüzden yaptırıyorum ya.
MP mi yani?
2 set.
İki çift set.
Siksen ikinci seti bana Allah'ın kulu bastıramaz dayı.
Kimse yok ya bana.
Siktir olur giderim.
Birincide evladımı sikeyim, ikinciyi hayatta basmayız ama.
Basmam hayatta. Sikerim ikinci setini. Bir tane MP yeter amına.
Furkan kaç parça oldu?
3 amına koyayım. Yerimde soyuyorum amına koyayım. Param da bitti. Götüm de çıktı.
Explosion şu an iyi gidiyor ya.
<laughs> 6 oluyor, 7 olmuyor amına koyayım şaka gibi.
Kur'an çarpsın var ya.
İlk bastım güzel geçti tekte de.
Kanka bence HP basmak mantıklıydı ya.
Kanka.
Arkadaşlar MP set lazım. Ya belli bak, mob keserken de lazım olacak MP set, anladınız mı? Yani hep HP set kullanacağız diye bir şey yok.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Yani yaratık keserken de MP lazım olacak, anladınız mı?
4'e yandı. Allah'tan artı 3'e %100 güç.
Ya kanka artı 5'e niye yanıyorsun ya? Orospu çocuğu musun sen ya? Dur ben donduk basacağım ya, hissediyorum. Explosion donduk. 2 tane 7 donduk getirecek size. Fero hazır mısın? Fero dondun var mı Fero?
Yok dayı basıyorum.
Ben alayım kanka donluğu senden. Bakayım bir şu an karışık basıyorum artık ben.
Fero rahat ol.
Derim ya. Kafalık bas, kafalık yanıyor hep.
Taktiği buldum.
Hadi inşallah dayı. Kurtar bizi düşmedim amına koyayım.
Fero galiba taktik tutmadı.
Fero yıldı ya.
1, 2, 3, 4. 4 tane artı 6 var. Bir tanesi geçmesi.
At bankaya. At bankaya dayı. At bankaya bak öyle yap.
Allah.
Vallahi bastım lan. 4 parça oldu ben.
Vallahi at biriktir ya.
At biriktir 11-12 tane olduğunda götür bas.
7 oldu bir tanesi.
Son bir parça.
Oo.
Yeşil ışığı görmek istiyorum o sağ tarafta ya. Bıktım ya. Kırmızı kırmızı kırmızı. Vallahi gözlerim kanadı ya o kırmızı görmekten.
Abi Explosion'ın bir tek kafalık hikayesi kaldı. Rahat olun, kafalık ben basıyorum. Sıkıntı etmeyin.
Setin tamam mı?
Bırakacağım ya galiba.
Tamam. Niye bırakıyorsunuz?
Ya başaramadık. <laughs>
<laughs> Artı altı yapın da.
Hiç hissetmiyorum.
Abicim bak. Benim adım Furkan'sa artı alt takarsan piçim lan. Bas lan bas lan. Seri seri basıyorum lan. Hala geçmedi.
Don, don, göt, kolluk, ayaklık tamam, bende bir kafalık kaldı.
7 emmimi aldı. 7 emmimi aldı.
Kafalık bende. Bak kafalık işi bende arkadaşlar. Kafalığı salın bana. Bana bir tane ayaklık bas, kafalığı vereyim.
Ben kolluk kaldı ya. Bastım.
Kafalığın bak 3 tane 7 la bak 3 tane 7 çıkaracağım kafalıktan diyorum.
Ya bas şu setleri ya.
Kendi setimi basıyorum da sikileri bilmiyorum. Akıl sağlığım yeter mi?
Yok arkadaş. Yok vermiyor ya. İnatla vermiyor abi.
Evet.
Bilseydim 2-3 an bekledim amına koyayım.
BP'de de bunlar var.
Ayaklık çekeceğim ayaklık basardım size.
Bak şimdi alttan bastım artı 6 bir tane 7 geçmedi gene. Acaba bir tık üstün busta mı bassak acaba ya?
Ben de onu denedim de.
Bastı göre benden bana.
Ona bas amına koyayım kanka bir de ondan sonra 3'en para gitsin otur bilgisayar başında elini çenene koy
<laughs> Senden önce deniyor.
Ananı sikeyim yanmaya başladı bak.
bekle. Vallahi billahi doğru söylüyorsun. Tolga yanıyor mu?
Kardeşim ben size diyorum ki artı altı, artı 7'leri kafalıklarınız bende.
Tamam.
Diyeceğim de yanmaya başladı bacısını sikeyim.
Ben de kafalık deniyorum şu an full. Kafayı yiyeceğim.
Sıkıntı yok abi.
Şimdi 3 tane kafalık artı 6 var. 3 tane de Common Scroll var.
Kanka sayayım mı?
Bak Explosion 1'de 1. Geldi. Ananı sikeyim. Explosion 2'de 2 geldi.
Geldi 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 geldi. Bu sefer geldi yeşil.
Geliyor gelmekte olan.
Expedition 3'ündeki gitti. <laughs> Bitirdi. Kur'an çarpsın var ya, ağlıyorum şu an.
Bastım.
Bu oyunda var ya hiçbir şey beni bunaltmaz da bu var ya benim psikolojim bozdu lan.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.